Antakya Yeni Sanayi Bölgesi'nde güçlükle çalıştıkları gözlenen sanayi esnafı yolların kötü olmasından ve toplanmayan çöplerden ve kesilen elektrikten şikayetçi oldu. Sorunlarını dile getirdiklerini, dilekçeler yazdıklarını fakat yetkililerin umursamadığını belirten esnaf, sesimizin duyulması için eylem mi yapmamız gerekiyor? Biz bıktık, sanayinin bu görüntüsü, yolların bu hali şehrimize yakışmıyor. Verilip de tutulmayan sözlerden bıktık diye tepki gösterdi.
Abi İstanbul Otobüs Servisi'nin çalışanlarıyız. Mekan bizimdir. Dört yıldan beri biz buraya belediyeye de başbakanlığa da müracaat ettik. Burada kimse bizimle ilgilenmiyor. Esnaflar burada mağdur. Araçlar buraya geçeceği zaman geçmiyor. Geriye koyup geri gidiyorlar.
İrili ufaklı çukurlarla dolu olan yollar nedeniyle dükkanlarına bile girememekten şikayetçi olan yeni sanayi esnafı belediye başkanlarına ateş püskürdü. Yetkili kimse artık bu duruma bir çözüm bulsun. Ne yapacağımızı şaşırmış durumdayız. Yollarımızın halini görüyorsunuz. Çöp kokusundan da durulmuyor. Sürekli kesilen elektrikler nedeniyle iş yapamaz hale geldik. Yetkililer yaşadığımız rezilliği gelip görsünler ifadelerini kullandı.
Buradaki ilk sıkıntımız yaz e, günlerinde arkadaki bu çöpleri toplayan e, iş yerinin bütün çöpleri bizim dükkanların önüne dolduruyor. Ayrıyeten burayı temizleyen kimse yok. İş yerini çek arkası.
Bu yollardan dolayı işlerimizde sıkıntılar. Buraya gelen insanlara geçmek bile istemiyor bütün misafirlerimiz. Gelmek istemiyorlar. Buradaki yol yapılacak ki insanlar daha fazla hizmet verebilsin, daha fazla çalışabilsinler. Ama burayla ilgilenen yok. Yani keşke birileri bizi duysa.
Sürücüler özellikle yağışların başlamasıyla birlikte adeta çamur deryasına dönen yolda çok zor koşullar altında ilerleyebiliyor. Esnaf ise bir an önce söz konusu sorunlarına el atılmasını istiyor.